<laughs>
Arkadaşlar hapishaneye düştük.
Biz Evet arkadaşlar, şunu içelim.
Arkadaşlar bu hapishanenin ismi yastık hapishanesi.
Evet.
Arkadaşlar yani biz buradan nasıl çıkacağız?
Arkadaşlar anahtarı bulmamız lazım. Bir kazanalım şurada. Şunu bir yoralım. Yeter, şundan bir kurtulalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar da doğru söylüyor.
Yeter.
Arkadaşlar bu kapıdan çıkacağız galiba. Yani arkadaşlar başka bir çıkış yolu yok.
Evet
Nida dur bakalım, ben ilk önce bir çıkayım. Hemen çıkayım. Arkadaşlar burası neresi lan? Evet arkadaşlar ben çıktım.
Çabuk Yusuf.
Çıkıyorum, azıcık kaldı. Evet arkadaşlar çıktım. Nida sen de gel. Hatta şu kapıdan da gelebilirsin. Arkadaşlar burada kapı varmış. Hadi gel Nida, hadi gel.
Ya ben niye düşünemedim?
Hadi gel, seni bekleyelim. Arkadaşlar Nida çıktı.
<laughs>
Burada kapılar kilitli.
Evet bence de arkadaşlar açamıyorum.
Diğer arkadaşlar. Oha arkadaşlar burası da neresiymiş ya?
Yusuf anahtarı.
Arkadaşlar burada anahtar yok. Yani anahtarı bulmadan nasıl gideceğiz? Ah. Arkadaşlar. Bu ne lan, kedi varmış. Evet arkadaşlar şurada bir tane kapı var. Kapıyı açtım. Şimdi arkadaşlar içine... Arkadaşlar kapıdan girdim.
Bismillah.
Nida'yı bekliyorum arkadaşlar. Bu niye bitmiyor?
Evet ya bismillah.
Otur bakalım. Arkadaşlar burada da başka bir şeyler yok. Aha. Kağıt.
Kağıt.
Arkadaşlar. Ne yazıyor lan?
Dur okuyayım.
2 artı 2 mi yazıyor? Ne orada?
Hayır.
2 artı 2 yazıyor.
Evet.
Arkadaşlar Nida'nın bunu çözmesi lazım.
Evet arkadaşlar.
Nida şimdi düşün. 2 tane elmam var. 2 tane daha elmam var. Topla.
4.
Tamam. 4 olduğunu buldu. Çak bakalım. Şimdi arkadaşlar buradan çıkacağız da. <gasps> Arkadaşlar burayı görüyor musunuz?
Yok.
Burada bir tane de gizli geçit var.
Yok.
Nida, anahtarı oradan bulabilir miyiz acaba?
Hayır. Hayır. Hayır.
Nida çabuk gizli geçitten geç. Geç.
Geç geç. Arkadaşlar Nida'yı beklemeyelim, hadi çabuk geçsin.
Yusuf kurtulduk.
Kurtulduk mu?
Evet gel.
Geliyorum. Arkadaşlar gizemli kapıdan geçtik. Ve arkadaşlar buraya geldik. Nida burada ne yapacağız? Buldum, anahtarı bulacağız.
Evet.
Ve bu kapıyı açıp kaçacağız. Nida çabuk anahtarı bulalım. Hadi Nida gir anahtarı bul. Atlama sakın. Hadi.
Dur dur Yusuf. Buldum.
Ve nerede?
Buldum.
Nerede?
Buradayım ve buradayım.
Ben niye bulamıyorum?
Buldum.
Hani nerede lan?
Burada.
Buldum.
Ona hani göster. Arkadaşlara göster arkadaşlar.
Arkadaşlar açıyorum.
Bak, evet dur, görmediler ki.
Hadi.
Bakayım. Oha arkadaşlar gerçekten iyidir. Sana anahtar bulmuş. Ama bu toka. Olsun arkadaşlar, yine açabiliriz. Aha. Arkadaşlar açılacak mı?
Yes.
Kazandık. Ya!
Demiştim.
Huu.